Şirketinizi ön plana çıkaracak on pazarlama tüyosu. Ürün ya da hizmetlerinizin kalitesi ve şirketinizin sunduğu çözüm müşterilerinize ulaştığı zaman değer kazanıyor. Bu noktada ise farkınızı ortaya koymak ve doğru pazarlama yapmak çok önemli. Hadi şirketinizi rakiplerinizden ayıracak on pazarlama tüyosuna bir bakalım. İlk olarak hedef kitlenizin olduğu doğru dijital mecraları bulun. Çoğu işletme tüm sosyal medya kanallarında yer alıp bu kanallardaki sayfalarını güncel tutacak zamana ve kaynağa sahip olmayabilir. Bu yüzden enerjinizi odaklamak ve ürününüze uygun kanalları seçmek sizin için daha iyidir. Şimdi hangi platformların hangi ürün ve hizmetlere daha uygun olduğuna bir bakalım. Facebook tüketiciyle ilişki kurmak ve marka sadakatini arttırmak için ideal. Farklı endüstrilere yayılan markalar içinse temel bir parça. YouTube piyasadaki en büyük video platformu. Marka farkındalığı ve potansiyel müşteri yaratma konusunda ön plana çıkıyor. Hem platform içinde hem de Google aramalarında videoların geniş erişimi çoğu marka için önemli bir fırsat diyebiliriz. Instagram'da ise sohbet tonu ve çarpıcı görseller ön planda. Bu kanal marka farkındalığını arttırmak, müşteri ilişkilerini geliştirmek ve uygulama içi alışverişi sunmak isteyen markalar için kaçırılmayacak bir fırsat. X halkla ilişkiler ve marka kimliği adına ön plana çıkıyor. Her paylaşım için sınırlı karakter alanı olduğu için X kullanan markalar bu alanda içerik yaklaşımlarında özlü olmalı. LinkedIn marka farkındalığını arttırmak ve yeni müşteri fırsatları yaratmak isteyen B iki B markaları için ideal. TikTok hedef kitleniz Z jenerasyonu ise kaçırmamanız gereken genç bir platform. Topluluk oluşturmak ve hızlı etkileşime girmek için önemli bir fırsat. Pinterest kullanıcılarının neredeyse yüzde sekseni dijital keşif yapmak için platformu kullanıyor. Instagram gibi bu kanalda yaşam tarzı markaları için ideal bir alan. Sosyal medya kanallarına göz attık. Peki her marka için bu kanallar aynı şekilde mi işliyor? Hayır. Bir marka için işe yarayan bir diğeri için çalışmayabiliyor. Bu da hedef kitlenizin tercihlerine bağlı. Yani hedef kitlenizi tanımak ve bu kitleyle iletişime geçmek hem zamanınızı doğru yönetmenizi sağlıyor hem de verimliliğinizi arttırıyor. Rakiplerinizin önüne geçmenin yolu hedef kitlenizi belirleyip bu kitleye kişiselleştirilmiş içerikler yayınlamaktan geçiyor. Peki kitlenizin takip ettiği trendleri nasıl takip edeceksiniz? Markanız için kullandığınız platformlarda kitlenizin davranışlarını iyi analiz ederek hedef kitlenizin ilgilendiği diğer içeriklere de dikkat edin ve içeriğin trendlerini ve önemli yönlerini araştırın. Sosyal medya platformlarındaki trendleri takip ederek müşterilerinizin güncel ve popüler konulara olan ilgilerini anlayabilir, müşterilerinizin sosyal medyada nasıl etkileşimde bulunduklarını analiz edebilirsiniz. Hangi tür gönderilere yorum yaptıkları, paylaştıkları veya beğendikleri konular üzerinden ilgi alanları hakkında bilgi edinebilirsiniz. Rakiplerinizi de mutlaka ve mutlaka takip edin. Rakipleriniz neler paylaşıyor? Hem iyi hem de kötü olanları inceleyin. Doğrudan sormaktan da kaçınmayın. Bir anket veya panel kullanarak hedef kitlenizin hangi sosyal medya içeriğini beğendiklerini ve ilgi çekici bulduklarını onlardan öğrenin. Pazarlama alanında başarılı markaların uyguladığı yolları incelemekten de geri durmayın. Aynı bütçeye sahip olmamanız iyi yaptıkları şeyleri kendi stratejinize uygulamamanız anlamına gelmez. Gelelim üçüncü tüyomuza. Görsellerinizin kalitesine önem verin. Artık görseller her an önümüze geliyor. Bu alanda fark yaratmak içinse özen gerekiyor. Özellikle Instagram, Facebook ve Pinterest gibi yaşam tarzı ön planda olan platformlarda bu noktaya özen göstermeniz çok önemli. Ayrıca kullandığınız görsellerin yalnızca yüksek kalitede olduğundan emin olmakla kalmayın. Aynı zamanda her görselin doğru boyutta olduğundan da emin olun. Görsellerin kesilmemesi ve grafiklerin doğru okunması oldukça önemli. Instagram'da paylaştığınız bir hikayenin açıklaması eğer sloganınızla üst üste geliyorsa ufak bir sorununuz var demektir. Ve ayrıca stok görseller kullanmak yerine kendi ürün ve marka fotoğraflarınıza yatırım yapın. Stok görseller hızla gözden kaçacaktır. Benzersiz içerik ise marka güvenini artırır. Ve dördüncü tüyomuz. Özgün metinler oluşturun. Görsellerinizin yanı sıra metinlerinizin de kitlenizi etkilemede hayati bir rolü var. Bazı markalar sıradan, belirsiz gönderilerle yetinirler. Bu gönderiler rahatsızlık yaratmasa da etkileyici değildirler. Markanızın sesinde yazılmış özgün metinler sizi diğerlerinden farklılaştıracaktır. Henüz bir ses belirlemediyseniz şimdi tam zamanı. Markanız için doğru ses, hedef kitleniz ve iş modelinizle ilgili olmalı. B iki B markasıysanız profesyonel bir ton sizin için uygun olabilecekken Z kuşağı kitleniz için daha samimi bir ses tonu seçebilir ve hedef kitlenizin tutkularına uygun sosyal konularda cesur bir tavır alabilirsiniz. Sesinizi belirleyin, metinlerinizde yaratıcı olun, her hafta güncel ve ilgi çekici gönderiler oluşturun. Beşinci tüyomuz, sosyal medya kanallarına yatırım yapmak. Takipçilerinizle etkileşimde bulunmuyorsanız maalesef anlamlı olmayacaktır. Etkileşim, markanız etiketlendiğinde yanıt vermek, bir müşteri gönderinize yorum yaptığında cevaplamak, hatta benzer yaşam tarzı markaları ile etkileşime geçmek anlamına gelebilir. Veriler gösteriyor ki ortalama bir tüketici sosyal medya etkileşimlerine markanın yirmi dört saat içerisinde yanıt vermesini bekliyor. Bu noktada sizin ya da sizin adınıza bu işi yapan ajansın bu etkileşimleri takip ettiğinden ve tüketiciye doğru geri bildirimde bulunduğundan emin olun. Altıncı tüyomuz içerik paylaşımı. Benzersiz içerik oluşturmanın yanı sıra Instagram, TikTok, Facebook gibi diğer sosyal medya platformları aracılığıyla içerik paylaşmak da değerlidir. Bir otomobil bayisiyseniz gündem olan bir kaza haberi sonrasında TikTok'ta güvenlik hakkında yayınlayacağınız bir gönderi kitlenize değer katacaktır. Ayrıca kendi müşterilerinizin içeriklerini paylaşmaktan da geri durmayın. Örneğin onların markanızla uyumlu paylaşımlarını repost yapabilirsiniz.
Bu müşterilerle ilişki kurmanın ve marka etkileşimini artırmanın harika bir yoludur. Yedinci tüyomuz, trendleri yakalayın. Son trendlerle etkileşimde olmanın en kolay yollarından biri Google Trends'i kullanmak. Bu sayede global ve yerel trendlere hızlıca erişebilirsiniz. Sadece belirli terimleri arayabilir ve bu konuların nerede trend olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca bu konular hakkında veri alabilir ve başlangıç aramanıza başka bir konuyu dahil edebilirsiniz. Instagram ve X'te hashtag konusunu yazın ve ilgili etiketi kullanan gönderi sayısına bakın. Bu şekilde kendi görünürlüğünüzü artıracak hashtaglere ulaşabilirsiniz. Sekizinci tüyomuz, yardımcı olun ve insana değer verin. Sosyal medyada da yaptıklarınızın merkezinde insan olduğundan emin olun. Müşteriniz ihtiyaç duyduğunda yardım sunun. İnsanlar canlı markaları takip ederler ve başka insanlarla etkileşimde bulunmak isterler. Dokuzuncu tüyomuz, otomasyonu akıllıca kullanın. Sosyal medya kanallarınızda kolay ve sık sık paylaşım yapmak için yayınlarınızı otomatikleştirin. Ama bu alanı akıllıca kullanmak da önemli. Yayınlarınızı otomatik hale getirirken takipçilere yanıt vermek için bir planınız olduğundan emin olun. Ayrıca içeriklerinizi düzenli olarak gözden geçirmeniz önemli. Trendlere ve gündeme uygun olmayan, önceden planlanmış bir içerik etkileşiminizi olumsuz etkileyebilir. Gelelim son tüyomuza. Raporlamaları ve istatistikleri inceleyin. Sosyal medya yönetimi yaratıcılık ve kişisel etkileşime dayansa da stratejinizi verilerle desteklediğinizden emin olun. Sosyal medya kanallarının detaylı raporlamaları mevcut. Gönderi etkileşimi, kanal etkileşimi ve dönüşüm oranları gibi temel ölçümlere dikkat etmeniz önemli. E hadi o zaman reklamlarınızı hazırlayın, şirketinizi ön plana çıkarın. Bol kazançlar!